Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Umut Büyükyörük. Bugün yine her gün olduğu gibi yepyeni teknoloji gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün Hakan Bey ile 3bFAB ofisindeyiz. Hakan Bey, 3D yazıcılar gün geçtikçe artık hayatımıza girmeye başladı.
Evet.
Ama hayatımıza girmeye başladığı noktadan itibaren aslında yanlış algılar da büyümeye başladı. 3D yazıcılar hakkında bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Yani şimdi üç boyutlu yazıcılar herhangi bir plastik olabilir, reçine olabilir. Bunların değişik malzemeleri var ama size aslına bakarsanız modellediğiniz, üç boyutlu modellediğiniz herhangi bir ürünü birebir çıkartmanızı sağlıyor. Şimdi yanlış algılardan bize de geliyor bu tarz talepler ama yani ben hemen her şeyi üretirim gibi olmuyor aslına bakarsanız. Öncelikle üç boyutlu yazıcı teknolojisi genel baktığımız zaman hemen her şeyi böyle bir dakikada çıkartabilecek bir teknoloji değil. Siz 3 boyutlu modellediğiniz bir şeyi işte 15 dakika olabilir, yarım saat olabilir, bir saat gibi bir zamanda çıkartıyor. İkinci olarak bunun değişik malzeme seçenekleri var. Plastik olabilir, işte reçine dediğimiz değişik malzemelerden çıkartabiliyor ve kullanıcı, yani bunu kim kullanır sorusuna baktığımız zaman aslına bakarsanız biz profesyonel kullanıcı dediğimiz işte sanayide inanılmaz bir kullanımı var. Mimarlar olabilir, endüstriyel tasarımcılar olabilir, değişik alanlarda ve sektörlerde medikal olabilir. Kullanım alanları var. Ama şey algısı biraz bize aslında bu son zamanlarda çok işte medyada popüler olmasından dolayı şey algısı hemen ben telefon kabımı basayım işte hemen her şeyi kopyalayayım üreteyim algısı aslına bakarsanız doğru bir algı değil.
Evet, aslında son kullanıcı da bunun hayaliyle yaşıyor. Atıyorum camın kulbu kırıldı diyor.
Hı hı.
Hemen aynısını evimde basayım ve yeniden kullanmaya başlayayım diyor.
Aynen.
Dediğiniz gibi aslında bu çok büyük bir yanlış algı ve ben şimdi şu noktada son kullanıcıya yönelik olan ürünlerden bahsetmenizi rica edeceğim.
Hı hı. Evet.
Yani bir endüstriyel tarafı var, bir de evimize girecek yazıcılar var.
Doğru.
Bunların ayrımı nasıl gerçekleşiyor?
Evet. Yani öncelikle fiyat ayrımı var. Yani herkes işte belli bir bütçesi vardır ama o fiyat ilk ayrımı yapıyor. İkinci şeye baktığımız zaman malzeme. Mesela arkamda bulunan bu Formlabs dediğimiz bir ürünümüz var. Bu çok hassas kuyumcuların veya dişçilerin kullanabileceği metal dökümünde, altın dökümü olsun veya kalıp almak için kullandıkları ürünlerdir. Bunun doğal yapısına baktığınız zaman bu yazıcı reçine dediğimiz bir malzemeyle üretim yapıyor. Çok hassastır ama evde de kullanabilirsiniz ama çıkan malzeme kırılgan ve bir reçine olduğu için mesela bununla bir telefon kabı basamazsınız. Ama diğer taraftan mesela FDM dediğimiz bu plastiği eriterek katman katman oluşturan yazıcılar var. Bunların arasında Zortrax bir tanesi, MakerBot başka bir bilinen marka. Bunlarla ev kullanıcıları rahatlıkla ürün çıkartabilirler. Tasarladıkları bir oyuncak olabilir veya çok daha değişik tasarımları çıkartabilir. Ama Biz kullanım olarak baktığımız zaman yurt dışında da olsun, Türkiye'de de olsun bunun asıl kullanım sektörleri bir prototip imalatı için. Yani siz sanayide mesela bir ürün geliştiriyorsunuz. Bunun kalıbını almanız gerekiyor ki müşterinize bir tane örnek sunasınız. Ama kalıp maliyetleri bugün nereden baksanız 3-4 bin liralardan başlıyor ve bir ürünün bir kalıbını yapıp bunu müşterinize sunmanız bayağı bir zaman alır. Yani bir ayı geçer.
Evet.
Şimdi elinizde bir 3 boyutlu yazıcı varsa bunun sayesinde hemen 1-2 saat içerisinde tasarladığınız o ürünün prototipini plastik olarak çok rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Bu da aslına bakarsanız üretim sürecini hızlandıran bir şeydir. Çünkü ne kadar çok prototip aşamasında numune çıkartabilirseniz o kadar son üretilecek malzemenin son tasarımına gelebilirsiniz.
Peki benim merak ettiğim şey şu şu anda. Örneğin bu üründe bir yüzük basabileceğimizi, daha doğrusu tasarımlarımızı hayata geçirebileceğimizden bahsettiniz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ben eğer bir tasarımcı olsaydım ve yüzük tasarlıyor olsaydım, bu yazıcıyla evimde kendi yüzüğümü üretebiliyor muyum?
Hı hı. Evet, yapabilirsiniz. Şöyle yaparsınız. Yani bu Formlabs 3 boyutlu yazıcısıyla castable dediğimiz, Türkçesi dökümlenebilir diye tercüme edebileceğimiz bir malzemesi var. Bununla aslına bakarsanız bir yüzük numunesi çıkartıyorsunuz. Bu birebir aynısını çıkartıyor. Fakat bunu sonra altın yüzüğe çevirebilmeniz için üzerine alçı gibi bir kalıp alıyorsunuz ve yukarıdan döktüğünüz altını o aslında yazıcıdan çıkan modelin üzerine döküyorsunuz. Döktüğünüz zaman o altın, döktüğünüz altın onun şeklini aldığı için birebir size altın yüzük çıkartıyor. Aslına bakarsanız kapalı çarşıda veya kuyumculuk sektöründe çok kullanılan bir teknoloji. Ve döküm yoluyla yapılabilir. Şimdi evde yapılabilir mi? O biraz tartışılır çünkü altını ısıtmanız gerekir.
Evet.
Yani bir atölyede yapılabilir, öyle söyleyeyim. Ev belki doğru olmayabilir.
Peki 3D yazıcılar için aslında birçok tüketicinin aklında olan tasarım boyutu var. Yani herkesin bir yeteneği yok bir şey tasarlamak konusunda.
Evet.
İnternette ücretsiz olarak sunulan tasarımlar var.
Evet.
Bu konuda izleyicilerimize nasıl bir öneride bulunabilirsiniz? Yani kullanabilecekleri programlar nelerdir ya da hiç tasarlayacak bir şeyi ve fikri olmayan biri de internete girip bir şeyler basabilir mi?
Hı hı. Evet. Şimdi öncelikle bu son 5 yılda MakerBot'un da öncüsü olduğu Amerika'daki bazı siteler var. Bunlardan birisi mesela Thingiverse dediğimiz bir site var. Thingiverse.com'da aşağı yukarı 400 binin üzerinde hazır başkalarının tasarlayıp orada paylaştığı tasarımlar var. Bunların her biri ücretsizdir. Her birini indirip kendi 3 boyutlu yazıcınızda çıkartabilirsiniz. Yani bu tasarımlar artık gizli tasarımlar olmadığı sürece insanlar tarafından paylaşılan şeyler.
Diğer taraftan tabii 3 boyutlu yazıcıların artık çok daha genişlemesiyle beraber gelen 3 boyutlu modelleme programları da kolaylaştırıldı. Yani artık iPad aplikasyonları da mevcut. Bir iPad aplikasyonunda yani 7-8 yaşında bir çocuğun hazır kendi karakterini veya modelini tasarlayabiliyor. Bu tarz aplikasyonlar var. Diğer taraftan Tinkercad gibi Autodesk'in öncüsü olduğu bazı kolay 3 boyutlu endüstriyel tasarım yapabileceğiniz tasarım programları var. Bunların çoğu ücretsiz. İlk versiyonları ücretsiz. Belli işte endüstriyel çok daha karmaşık şeyler yapmak istediğiniz zaman lisanslı programlar da var. Yani bu sektör genişliyor. 3 boyutlu yazılım, ya daha doğrusu printerla beraber yazılımlar da kolaylaşmaya başlıyor. Her tüketicinin, herkesin kullanabileceği seviyeye düşüyor.
Hakan Bey, bize vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim. Bir nebze de olsa umarım yanlış algıları kırabilmişizdir.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar. Bizleri aşağıdaki TAP TV uygulamamızdan ve aşağıdaki Twitter adreslerimizden takip edebilir ve dilediğiniz soruyu bize yönlendirebilirsiniz. Biz teknolojiyi takip etmeye devam ediyor ve size aktarıyor olacağız. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.